Olmadığı için, araba ulaşımı olmadığı için atlarla
Köyümüzün geneli domatesçilik, bulanık domates diye meşhur. Kahramanmaraş'ta her mahallede, her pazarda bulanık domates diye meşhurdur. Suyundan veya toprağından gerçekten de domatesimiz kaliteli. Ondan sonra köyümüzün geçimi de sırf domatesçilik üzerine. İşte bu da atınan işte kendi gücümüzce, imkanımızca böyle geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz.
Ata tohumu olarak kendi domateslerimizi kullanıyoruz. Tohum olarak yani dışarıdan aldığımız yok. Bu yakın yörede çoğu yerde domates oluyor lakin bulanık domates olarak bizim domateslerimiz gerek hava gerek su olmak üzere garbisi açık köyümüzün. Bu şekilde domateslerimizi yetiştiriyoruz. Ata tohumu özellikle. Semt pazarlarına gönderiyoruz. Hale gönderiyoruz marketlerde. Şu anda 25 TL şu anda sattığımız. Ama ileriki günlerde ne olur ne biter bilemeyiz.
Burada zebzeyle uğraşıyoruz. İşte domatesçilik, atınan, yerimiz kırsal. İşte gelir kaynağımız bu. Tohumumuz organik.